Merhaba arkadaşlar. Denizli Büyükşehir Belediyesi Fen Bilgisi öğretmenlerinden Meral Mutlu Türk. Bugünkü dersimiz birinci ünitemiz olan mevsimler ve iklimlerden iklim ve hareket olaylarını anlatacağız. İklim nedirle başlamak istiyorum. Yeryüzünün bir kısmında uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasına iklim denir. İklim denir. Yeryüzünün bir kısmında uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasına iklim diyoruz. Dünyamızın farklı bölgelerinde farklı iklim çeşitleri görülür. En basitinden Türkiye'de 3 çeşit iklim olayı görülür. Birincisi Akdeniz iklimi, ikincisi karasal iklim, üçüncüsü ise Karadeniz iklimidir. İklimle uğraşan bilim dalına ise klimatoloji denir. Klimatoloji. İklimle uğraşan bilim insanı ise klimatolog denir. Tolog denir. Uğraşan bilim dalına klimatoloji denir. İklimle uğraşan bilim insanı ise klimatolog denir. Bizim anahtar kelimemiz ise klima olacak. Klimadan bilim dalı ve bilim insanlarının isimleri aklımıza gelecek. İklimi etkileyen faktörler ise 4 tane. Birincisi ekvatora olan uzaklığı, denize olan uzaklığı, denizden yüksekliği ve yeryüzü şekilleri iklimi etkileyen faktörler. İklim neleri etkiler? Bölgenin bitki örtüsünü etkiler, toprak kalitesini etkiler, turizmi etkiler, denizlerdeki ve karalardaki canlı sayısını etkiler. Hava olayları nelerdir? Dünya etrafını atmosfer sarmıştır. Atmosfer dediğimiz hava küre. Geçmiş yıllarda bunu biz öğrenmiştik. Atmosferin içerisinde %78 oranında azot gazı, %21 oranında oksijen gazı, %1 oranında diğer gazlar, yani karbondioksit, su buharı ve diğer gazlar bulunmaktadır. Gazlar bulunur. Hava kürenin içinde %78 azot, %21 oksijen, %1 karbondioksit, su buharı ve diğer gazlar bulunmaktadır. Havada meydana gelen sıcaklık farkından ve havadaki nemden kaynaklanan olaylara ise hava olayları denir. Hava olayları denir.
Havada meydana gelen sıcak farkında ve havadaki nemden kaynaklanan olaylara hava olayları denir. Evet gençler, hava olayları ve hava olaylarının canlılara ve çevreye etkilerini inceleyen bilim dalına ise meteoroloji denir. Meteoroloji denir. Hava olayları uzmanı ise meteorolog denir. Meteorolog denir. Hava olaylarının ölçülmesinde kullanılan araçlar nem ölçer, barometre ve termometredir. Burada çok önemli bir notumuz var. Hava olaylarının temel sebebi havadaki nem ve sıcaklık farkıdır. Hava olaylarının temel sebebi havadaki nem ve sıcaklık farkıdır. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. Peki burada rüzgar kelimesi çıktı. Rüzgar ne demek ona bir bakalım. Rüzgar yatay yönde meydana gelen hava hareketine rüzgar denir. Yatay yönde meydana gelen hava hareketine rüzgar denir. Rüzgarın oluşmasında kaynaklanan iki tane olayımız var. Alçak basınç alanı ve yüksek basınç alanı. Alçak basınç alanı ne demek ona bir bakalım. Önce ona bir öğrenelim. Sıcak hava bulunan alanda hava yoğunluğu azalır. Sıcak hava bulunan alanda hava yoğunluğu azalır. Alçak basınç alanı oluşur. Sıcak hava bulunan alanda hava yoğunluğu azalır. Alçak basınç alanı meydana gelir. Alçak basınç alanında hava yukarıya doğru, yani yükseltici hava hareketi meydana gelir. Hava hareketi meydana gelir. Yükselen hava bulutları oluşturur. Bulutlar oluşur. Bulutların oluşmasıyla tekrar yeryüzüne yağmur olarak ne yapar? Geri döner. Alçak basınç alanında ne meydana geliyormuş? Bu çok önemli. Yükseltici hava hareketi oluşur. Evet sevgili arkadaşlar, alçak basınç alanında neler oluşuyordu? Bu da çok önemli. Biraz önce söylemiştim. Bulut oluşuyor. Bulutla beraber ne oluşuyor? Yağış meydana geliyor. Eğer alçaltıcı hava alçak basınç alanı varsa bulut ve yağış meydana gelmektedir. Evet arkadaşlar, şimdiki sırada yüksek basınç alanına bir göz gezdireceğiz. Yüksek basınç alanı soğuk havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu fazladır. Hava yoğunluğu fazlaysa yüksek basınç alanı oluşur. Soğuk havanın bulunduğu alanda hava yoğunluğu fazlaysa yüksek basınç alanı meydana gelir. Yüksek basınç alanında alçaltıcı hava hareketi oluşur. Yüksek basınç alanında alçaltıcı hava hareketi oluşur. İşte bu olaya biz yüksek basınç alanı diyoruz. Yüksek basınç alanında hava yoğunluğu neymiş? Fazlaymış. Şimdi bunu görmemizin tek nedeni, burada da biraz önce demiştik ya, rüzgar yatay yönde hareket eden bir olaydır dedi. Yatay yönde hareket ediyorsa, yani yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Rüzgarın yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Şunu da unutmayalım arkadaşlar. Yüksek basınç alanında soğuk bölgede görülür. Soğuk bölge. Yüksek basınç alanı soğuk bölgede görülür. Alçak basınç alanı ise sıcak bölgede görülür. Bu çok önemli. Yüksek basınç alanı soğuk bölgede görülür. Alçak basınç alanı ise sıcak bölgede görülür. Rüzgarın yönü her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru oluşur. Bu çok önemli. Bunu unutmuyoruz. Sıcak hava ile soğuk havanın yakın bölgelerde yer değiştirmesi sonucunda dönen rüzgarlar meydana gelir. Dönerek ilerleyen rüzgarlara hortum Hortum denir. Dönen rüzgarlara hortum denir. Hortumun küçüğüne şeytan kulesi, büyüğüne ise kasırga denir. Dönerek, döne döne meydana gelen rüzgara hortum, hortumun küçüğüne şeytan kulesi, büyüğüne ise kasırga denir. Büyükten küçüğe sıralayacak olursak kasırga en hızlı olan, yaklaşık saatteki hızı 118 km bölü saat. Ondan sonra hortum, en yavaşı ise şeytan kulesidir. En yavaşı ise şeytan kulesidir. Şimdi bizim için önemli olan ve ilkokul günlerimizden beri gördüğümüz yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı olaylarını bir gözden geçirelim. Nem, nem, her şeyin başı nem. Nem gökyüzüne, bu çok önemli, gökyüzüne yakın yerde yoğunlaşıyorsa yağmur, kar ve dolu meydana geliyor. Nem gökyüzüne yakın yerde yoğunlaşıyorsa yağmur, kar ve dolu meydana geliyor. Eğer nem yeryüzüne yakın bölgede yoğunlaşıyor ise çiğ ve kırağı meydana geliyor. Nem yeryüzüne yakın yerde yoğunlaşıyorsa çiğ ve kırağı meydana gelmektedir. Evet gençler, hava olaylarının yeryüzü şekillerinin etkisine bir bakalım. Hava olayları yeryüzü şekillerinde değişikliğe neden olur. Peri bacaların oluşmasında, mantar kayaların oluşmasında, kumullar, buzul vadilerin oluşmasında hep hava olayları etkilidir. Bugünkü dersimizde iklim ve hava olaylarını gördük. Şimdi ise arasındaki farklara bir bakalım. Farklar. İklimin tanımını verirken geniş bir bölgede görülür demiştik. Geniş bir bölgede görülür. Hava olayı ise dar bir bölgede görülür. İklim uzun zamanda görülen hava olaylarının ortalamasıdır. Uzun zamanda görülen hava olaylarının ortalamasıdır. Hava olayları ise kısa zamanda görülür. İklim kesindir. Hava olayları ise tahminidir. İklimde değişiklik azdır ama hava olaylarında ise değişiklik fazladır. İklim bilimcisine klimatolog, hava olayları uzmanına ise meteorolog denir.
En az 30-35 yıllık hava olaylarının ortalamasına iklim diyoruz. Günün belirli bir zamanlarında yapılan gözlemlere ise hava olayları diyoruz. Evet, iklimle hava olayları arasında 6 tane fark bulunmaktadır. Peki, iklim değişikliği artık geçmişteki iklimle şimdiki iklim arasında çok farklar oluşmaya başladı. İklim değişikliğinin nedenlerine bir bakalım. İklim değişikliği atmosfere salınan sera gazları, sera dediğimiz zararlı gazlar olmaktadır. Atmosfere salınan sera gazları hava sıcaklığını arttırmaktadır. Sera gazları hava sıcaklığını arttırıyor. Bu da iklim değişikliğine neden olmaktadır. Sera gazlarının salımı sonucunda küresel ısınma meydana gelir. Küresel ısınma ile buzullar erimekte, deniz seviyelerinde artış gözlenmektedir. Şimdi bunu bir denkleme dökersek, fosil yakıt biliyorsunuz zararlı, sera gazının salınmasına meydana geliyor. Fosil yakıtın yanması sonucunda karbondioksit oluşuyor. Karbondioksitin oluşması ise karbondioksit zararlı bir gaz, yani sera gazı da meydana geliyor. Sera gazı ise hava sıcaklığını arttırıyor, artar ve böylelikle ne oluşuyor? İklim değişikliği meydana geliyor. Değişikliği meydana geliyor. İklim değişikliğini önlemek için neler yapmalıyız? Bu bizim elimizde olan bir şey. Yenilenebilir, yani yenilenebilir enerji kaynakları dediğimiz neler oluyor? Rüzgar, güneş gibi enerji kaynaklarını kullanmalıyız. Enerji tasarrufu yapan eşyalar kullanmalıyız. Enerji tasarrufu yapan eşyalar. Mesela aileniz beyaz eşya almaya gittiğinde buzdolabı olabilir, çamaşır makinesi olabilir. A artı grubu makineler almalı. Çünkü onlar enerji tasarrufu yapılmaktadır. Ve bir ürün aldığında geri dönüşümü mümkün olan kaynaklar kullanılmalı. Mesela cam şişe geri dönüşümü oluyor veya kartonlarda geri dönüşümü oluyor. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Diğer derste görüşmek